Şimdi gel. Oraya gitmeden önce sana öğretmek istediğim başka şeyler de var.
Hı, neymiş onlar?
Bazı mobilya firmalarının reklamları gibi şeyler.
Okuyorum. Konfor, mamul, oturma grubu, ergonomi, şıklık, tasarım, minimal, minimalist.
Malist.
Mini, mini, minimalist.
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 Evet. Devam et şimdi okumaya.
Konfor, mamul, şıklık, minimalist.
Man.
İleride solda genç odası üretimi yapılıyor.
Kolay gelsin.
Sağda ofis mobilyaları.
Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Bir sıkıntınız, sorununuz var mı?
Sağ olun efendim. İyiyiz çok şükür.
Bir probleminiz olursa mutlaka söyleyin amcacığım, olur mu?
Peki efendim.
Gizem Hanım. Bu tip meselelerle ilgilenmenize gerek yok Gizem Hanım. Çalışanlarla bu kadar içli dışlı olmayın.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bir problem mi var?
Diyelim ki var.
Buyurun, dinliyorum.
Yo, anlatmama lüzum yok. Çalışanlarla içli dışlı olmayın siz.
Ee, benim sizin üstünüz olduğumu biliyorsunuz değil mi? Pardon, isim neydi?
Mehmet.
Heh, Mehmet Bey. Eğer herkes yerini bilerek çalışırsa işlerimiz daha kolay olur.
Hı hı.
Hı hı.
Bunlar önümüzdeki sezon için tasarladığımız oturma grubundan örnekler.
E, aslında geçen sezon Ozan Bey. Elimizde kaldı.
Ay, satılmadığını şaşırmadım. Gerçekten çok çirkin.
Çirkin derken?
Ee, yani şey demek istiyor Gizem Hanım, yeterince minimalist değil demek istiyor.
Evet.
Bence bizim çizgimize gayet uygun bir tasarım bu.
Aynen. O yüzden çizgimizi değiştiriyoruz beyler. Rahatlığın ön planda olduğu, şıklıktan ödün vermeden olan tasarımları seviyorum ben. Hem ergonomik olacak, hem göze hitap edecek.
Anladım, tabii.
Evet.
Ben anlamadım. Yani bunca yıllık çizgimizi niye değiştiriyoruz ki?
Hmm. Ozan Bey, neden iflas ettiğinizi hiç düşündünüz mü?
Kader.
Kader. Hmm. Başarısızlığı kader diye tanımlarsak daha kötü durumlara düşmeye mahkum oluruz değil mi?
Sizin bir öneriniz vardır o zaman.
Çalışmak, daha çok çalışmak. Doğa kaderine razı olur ama insan dünyanın en zavallı yaratığı her zaman çalışmaya mahkum. O yüzden bundan sonra üretimleri Mehmet Bey'le kontrol etmenizi istiyorum.
Tabii.
Nasıl yani?
İşinize hakim olmanın en iyi yolu üretim, tecrübe etmeniz. Mehmet Bey, Ozan Bey'in eğitiminden siz sorumlusunuz. Kolay gelsin.
Ben hayatımda bu kadar ukala bir insan görmedim ya. Oğlum gülmesene sen de. Benim tarafımı tutsana sen. Oğlum bir de benim çocukluk arkadaşım olacaksın sen ya.
Allah çocukluğundan beri sana böyle ayar veren görmedim kardeşim.
Ya bırak Allah aşkına ya.